Hoşuma Giden Şeyler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün vlog tarzı bir video ile beraberiz.
Gene aynı yerdeydim işte.
Ne dedim abi sana? Aynı yer.
Şey tereddütü yaptırdım bana.
Geride indin abi.
Şey tereddütü yaptırdım bana. Ben normalde şeyde inecektim.
Ne abi? Selam ver abi.
Selamünaleyküm.
Nasıl?
Selamünaleyküm.
Sesin niye kaçtı abi içine?
Dur dur.
Ne oldu? Hık hık.
Selamun aleyküm.
Evet.
Oldu mu?
Oldu oldu. Ben de ilk defa yüzümü gösteriyorum ama maske takıyorum abi, biliyorsun beni.
Ha, ben şey yap, göster beni de.
Evet. Gördün Hayri abi burada.
Telif hakkı yapayım da paralarını alayım.
Allah Allah. <laughs> Daha para kazanmamız açılmadı abi. Neyi alıyorsun?
Olsun, ben videoyu kaldırttırayım da.
<laughs> Hain adam. Evet arkadaşlar, bugün Hayri abiyle beraber vlog av tarzında bir video çekeceğiz.
Gece işten çıktım bu arada.
Ben de. Ben sabah 5.30'dan beri uyanıyorum abi.
Vallahi.
Tabii yani ben hiç uyumadım bile.
Benim acilen kahve ihtiyacım var.
İçeriz abi bir yerde.
Sert, şekersiz, olabildiğince acı.
İçeriz abi bir yerde, sıkıntı yok. Arkadaşlar şimdi Janjan'a gidiyoruz. Güzel bir şeyler bulursak açarız. Janjan'da görüşmek arkadaşlar.
Evet üzere.
Şimdi Migros'tayız Hayri abiyle beraber. Utanma utanma Hayri abi.
Bir utanmıyorum.
Az önce bir çocuğu babasına karşı <laughs> ne yaptık abi?
Çocuğu, bu adamı zarara soktu.
Ben bir tane Matchbox 5'li Japon seti buldum. LCW2'ye girdik. Çok kalabalıktı, açmadım kamerayı. Dedim ki inşallah bir Japon seti bulurum. Elimi bir attım Japon seti.
Eline geldi.
Bir çevirdim arka 130 lira. Fiyat performans düşündüm, gerek yok.
Tanesi kaça geliyordu? 30'a mı geliyordu? Yok.
Yok 5 tane işte abi. Tanesi 27 liraya falan geliyordu. İşte düşündüm gerek yok dedim, bıraktım. Hayri abi orada bir tane araba aldı. Sonra bir tane çocuk bir arabaya bakıyordu. Ufak bir çocuk böyle. De ben de topluyorum falan dedi bana abi. Biz tam çıkarken ben şey yaptım çocuğa birden dedim gel buraya. <laughs> Çocuk geldi hemen. <laughs> Emir komutu hemen aldım. Dedim al bunu bak bu süper bir set. Bunu kesin baban aldı. Sen ne diyordun orada?
Ben dedim ağla bağır yerlere yat bunu dedim aldım.
<laughs> Çocuk şöyle aldı abi bak eline. Bak şimdi şöyle aldı eline.
Koşarak babasına gitti.
Bak şöyle baktı. <laughs> Bir aile faciasına daha neden olduk ama üçlü.
Islak mendil üçlü. 5,5 lira.
Neden? Çünkü şu mükemmel mükemmel ayakkabılarından kaynaklı. Ben yanlışlıkla bastım.
Basıldı. Ayakkabılarıma basıldı.
Sen de benim ayakkabıma bastın Hayri abi.
Şimdi aynı değil.
Arkadaş ben de sonuçta şeyden aldım bunu. İstanbul'da çalıntı.
Alo.
150 lira.
Ha, öyle mi?
Adidas.
Olabilir.
Oradan aldım.
Benimki de Adidas.
Benimki şey çalıntı. Adam ayağından çıkardı. <laughs> 45 numara dedim.
Türkiye'de paranın değerli olduğu zaman alınmış abi.
<laughs> 45 numara dedim. Abi bunlar mı dedi, çıkardı abi. Arkadaşlar LCW2'de hiçbir şey yok. Birazdan ne? Ama benim soda alacağım bana abi.
Migroslar artık bir şey getirmiyor.
Evet Migros'lara da artık leş. Toy Shop'a falan gireceğiz Armağan'a. Bir şeyler bulursak bakacağız.
Toys Armağan'a gideceğiz. Oradan da devam.
Ama finalde güzel bir figürcü bir abimiz var. Dükkanı var.
Aha, oraya gideriz belki.
Hobi dükkanı. Oraya gidince de devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, eve gelmiş bulunmaktayız. Hayri abiyle beraber vlog çekmeye çalıştık.
Dostlar, ilk olduğu için çok heyecanlandık. Konuşurken falan birazcık kekelemiş olabiliriz. Kusura bakmayın şimdiden. Zaten kısa oldu. Gittiğimiz hiçbir yerde hiçbir şey bulamadık doğru düzgün. Yani video çekecek ortam da olmadı hiçbir şekilde. Ne Arman, ne Toy Shop'ta, ne LCW2'de, ne gittiğimiz herhangi bir kırtasiyede. Bizim bir figürcü abimiz vardı. Figür dükkanı olan. Onun dükkanına gittik. Orada bir güzel bir içerik çıkaralım diye. Ama tabii ki suç bizde, haber vermedik adama. Ben genelde iki haftada bir cumartesi günleri gidip muhabbet ettiğim için yine dükkandadır diye düşündüm. No no no, maalesef ki yoktu abim. Buradan Akın abiye de selam söylüyorum. Haftaya geliyoruz abi. Bu sefer haber verip geleceğim. Suç tamamen benimdi. Hani açıyordur diye düşündük ama maalesef ki yokmuş. Dedik ki boş geçmeyelim. Paket açalım. Hep beraber bugün de. Şöyle 2, 4, 5 ve bu arkadaş. Aracımız var. Bunları açacağız dostlar. İlk önce şöyle hemen Toyota'dan başlayalım. Land Cruiser'dan 80. Şöyle göstereyim dostlar size. Bundan zaten bende var. Biliyorsunuz kırık gelmişti ta ilk videolarda. Ben bunu sonra parçaladım. Başka bir tane araçla birleştirdim. Göstereyim. Evet. Geldim. Şöyle bir şey ortaya çıkardım. Bunu yapmışken bir de bunu da gösterelim dedim dostlar. Bunu şöyle göstereyim. Açmayacağım zaten. Hemen şöyle bir gösterelim yaptığımız aracımızı. Bu şoklara gelmiş yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle büyük tekerlekli araçlar gelmişti. Oradan alıp onu parçaladım. Bunun tekerini çıkardım. Zaten buradan kırıktı. Bakın bakın hala oynuyor. Ama bunu tabii ki iyi yapıştıramadığımdan kaynaklıdır. Çıt diye de bir ses geldi fark ettiyseniz. Onu yeniden yapıştırırım. Önemli değil o. Ama gerçekten çok güzel oldu. Bayıldım. Şöyle gösterelim. Mükemmel bir araç oldu dostlar. Şöyle bunu burada bırakalım. Ve bir sonraki aracımıza geçelim. Mazda RX-3 ya da RX-3 nasıl okursanız. Bunu bayağı olmuştu alalı. Açmadım. İşte başka araçlar açtık falan filan derken bu arkadaş kaldı. Yeah. Nasıl bir açmaktır ya. Şöyle gösteriyorum Mazda'mızı. Şu şekilde. Koyu yeşille siyah arası bir renk dostlar. Ondan sonra şöyle ortada sarı, yanlarından siyah şeritler var. Burada da yine aynı şekilde yeşil bir renk var aracımızda. Standart Hot Wheels tekeri, 3 dekali mevcut. J, D, M, L yazısı var. Şurada Yokohama yazısı var. Hemen direksiyonumuza bakıyoruz. Solda. Şöyle göstereyim dostlar.
Arkada şöyle ufak ince bir spoiler mevcut. Arka cacık, puding. Ön tarafa geldiğimiz zaman ön taraf da yine aynı şekilde detaylı bir araç değil önden ama şöyle marşmiyerleri olsun. Yani çok yakışıklı, güzel, klas. Gerçekten harika bir şekilde sergilenebilecek bir araç. Hemen şöyle bırakalım. Ve bir sonraki aracımız Porsche olsun dostlar. Porsche 911 GT3'ü açıyoruz hemen. Ne oluyor lan? Eyvah. Ya benim bu zaten kamera bak görün o nasıl niye kolay açtım? Çünkü bekliyordu aylardır. Evet şöyle bir Porsche açalım. Bunu da eyvah eyvah Porsche amblemini gördün mü? Ha? Bak bak neler yaşanıyor burada. Şöyle bir Porsche amblemimiz mevcut. Gerçekten çok yakışıklı. Yıldız jantları olsun. Ön tarafta şöyle cam farları bunlar. Cam dostlar bunlar. Boya değil. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok tatlı, çok güzel. Şöyle içini şöyle gösterebiliyor muyuz? Evet. Dikiz aynaları, tek kapı tabii ki de. Arkada süper bir spoiler. 911 GT3 yazısı olan bir plaka. Çift çıkış egzoz. Şöyle kitin <laughs> ışığından <laughs> bir stop detayı var. Park sensör, park yani frene basınca işte burada ışık yanıyor. Neyse ne, boş verin. Far detayları mevcut. Sinyal detayları diyelim. Şöyle güzel, tatlış. Ya Porsche tabi bu yani Porsche olunca tabi işin rengi çok pis değişiyor arkadaşlar biliyorsunuz. Şöyle gösterelim. Ve bir sonraki aracımız 1966 Land Rover Gen 2 diye yazıyor. Bunu da kırtasiyeden aldık bugün. Hayri abiyle beraber. Kırtasiyede de video çekmek aslında bir yandan istedim ama abi kırtasiyenin sahibi böyle bir sanki izin vermeyecekmiş gibi bir hava şey yaptı, bana yansıttı. Tabi abim de şeyinin peşindeydi o anlık, böyle satış peşindeydi. Biz de bir şeyler satmanın derdindeydi. Malum piyasada. Ama bir daha gittiğimde orada inşallah abiye soracağız video çekelim mi diye. Bir vlog tarzı çekeceğiz inşallah bundan sonra. Evet, 1966 Land Rover net arazi zebra çizgilerimizle beraber üstünde bavulumuz, kameramız, evet her şeyimiz var. Ama böyle hissiyatı gerçekten çok güzel. Yani harbi harika bir araba. Ama işte keşke içi gözüküyor olsa. Yani en azından öyle bir içini gösterebiliyor olsalar çok daha güzel olurdu. Kaslı bir araç kendileri. Far detayı falan hiçbir şeyi yok. Tamamen kabartma işlenmiş. Land Rover yazısı. Şurada bir Matchbox yazısı. Matchbox Afrika dostum. Şöyle gösteriyorum. Yani bundan sağa sola çarp ağaca mağaca araca büyük bir zarar vermezsin. Marşmiyerleri de var. Şöyle gösterelim. Gayet hoş ve tatlı bir araba. Ve bir sonraki aracımız 17 Ford GT. Dostlar, gerçekten çok yakışıklı, çok tatlı bir arabamız bu da. Şu anda 601 aboneyiz. Daha videonun başında da söylemeyi unuttum. Lütfen takip edip, abone olup, paylaşıp, yorum yapmayı unutmayın dostlar. Çok önemli bizim için. Bu videoyu paylaşırken 601 abone olacağım inşallah. Şu anda 601 aboneyim. Hatta çekerken 601 aboneyim. Paylaşırken inşallah <laughs> düşmez. 1000 aboneye 400 kaldı. 399 kaldı hatta. Bundan sonra eğer gözükürse, çünkü bazı aboneler gözükmüyor, bazıları gözüküyor yani abone olduklarından. Her 100. abonenin ismini paylaşacağım videoda. Maalesef gözükmedi bu sefer 600. 601. abone peş peşe geldiler. Baktım ama iletilerde yoktu. Nasıl bakacağımı da tam bilmiyorum arkadaşlar. Bilenler varsa yorumlara yazsın. Şöyle Ford GT'yi gösterelim. Şurada bir motor detayı. Far detayları mevcut. Şurada bir Ford amblemi yapmaya çalışmışlar. Siyah şeritler. Mavi bir araç. Yarış arabası, daha doğrusu drag arabası. Neden? Arka tekerler büyük, ön tekerler küçük. Anlıyoruz buradan. Marşmiyerler, çift çıkış egzoz. Şurada dostlar. Ateş pat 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 ateş vuruyoruz. Yıldız jantlar. Altında hiçbir detay yok. Ama gerçekten de harika, yakışıklı bir araç. Ve son bombamıza gelelim. Bundan bir tane daha var. Farklı bir araç var. Onu da başka bir videoda açacağız. Bunu da yengem getirdi sağ olsun Fransa'dan. Diğer majoretleri şuradaki dostlarımı getirdiği gibi bunu da yengem getirdi. Çok sağ olsun. Buradan Nuray yengeme selam söylüyorum. Onun destekleri için çok teşekkür ediyorum. Destek olmaya devam ediyor. Sağ olsun. Dostlar. Şu anda onlar yolda. Varmış da olabilirler Fransa'ya. Kendi araçlarıyla geldiler. Gidiyorlar. İnşallah seneye bir daha gelecekler. Bakalım o zaman ne getirecek. Eyvah eyvah. Evet arkadaşlar. Bir adet Mercedes Benz dostlar. Mercedes Benz'imiz. Bu 1.43 olması lazım diye hatırlıyorum. Şöyle Welly aracımızın markası. Bakın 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 bakın. Eyvah eyvah. Eyvahlar olsun, eyvahlar. Bakın. Kapılarımız açılıyor. Tabii ki de kauçuk teker dostum. Çektim. Bıraktım tekerimi. Şöyle ön tarafında canavar gibi bir adet Mercedes amblemi. Uzun bir kaput. Yani 3 kuruş fazla olsun, Mercedes olsun diye boşuna demiyorlar derken buna birisi bir şey yapmış.
Allah'ım. Bakın farında bir sıkıntı var. Bu yoktu. Acil bunu araştırmam lazım. Ben bu odaya çocuk mucuk sokmuyorum. Kimse de girmiyor. Far oynanmış. Bunu birisi düşürmüş olabilir. Evet arkadaşlar, yakında bir katliam çıkacak. Buradan duyurulur. Neyse. Bunu ben yapıştıracağım yani. İnşallah düşündüğüm gibi olmamış. Neyse dostlar. Şöyle gördüğünüz gibi yıldız jantlar. Tabii ki farlar, ışıklar, her şey var arabada. Şuraya bir plaka yapacağız kendimizden. Mercedes amblemi, Mercedes-Benz yazısı, stop detayları, çift çıkış egzoz, altının detayı. İçine baktığımız zaman direksiyonumuz solda. Yani şöyle söyleyeyim size, bakın ekrana kadar, içindeki bilgisayarına kadar her şeyini yapmışlar. Yani full detay, aracın birebirini işlemişler arkadaşlar. Yakıt deposu ama şu far üzdü biraz. Ona bakacağız birazdan. Evet dostlar, videomuz burada sona eriyor. Lütfen beğenip, takip edip, yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Fikirleriniz varsa aşağıya yazın. Abi şöyle bir şey yapabilirsin, böyle bir şey yapabilirsin diye. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.